Yüksek Askeri Şura'da TSK'nın komuta kademesi sil baştan yeniden şekillendirilecek. 3 kuvvet komutanının emekliye ayrılacağı şurada istifalar ve tutuklu komutanların durumu da gündeme gelecek. Başbakan Tayyip Erdoğan'ın Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel'le şura öncesi bir araya gelmesi de dikkat çekti. İşte yarın başlayacak Yüksek Askeri Şura gündemi.
Başbakan Tayyip Erdoğan, Yüksek Askeri Şura öncesinde Genelkurmay Başkanı Necdet Özel'le bir araya geldi. TSK Komuta Kademesi'nin yeniden şekilleneceği şura öncesi yapılan toplantıda istifalar ve tutuklu komutanlar nedeniyle yaşanan krizin nasıl aşılacağı görüşüldü. Başbakanlık resmi konutunda gerçekleştirilen görüşmede Genelkurmay Başkanı Özel'in yaşla ilgili bir sunum yaptığı öğrenildi. Bu yılki şurada TSK Komuta Kademesi sil baştan yenilenecek. Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hayri Kıvrıkoğlu, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Murat Bilgel ve Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Mehmet Erten emekliye ayrılacak. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel ise 2015'e kadar görevde kalacak. Silahlı kuvvetlerde görev yapan komutanların istifaları da işleme alınacak. Komutanların istifa dilekçelerinin kabul edileceği öğrenildi. Uludere'de yaşanan istihbarat faciasının ardından hedef alınan Hava Kuvvetleri Kurmay Başkanı Korgeneral Nezih Damcı ile İzmir'deki askeri casusluk davasında tutuksuz yargılanan Hava Kuvvetleri Komutanlığı Dışişlerinden sorumlu Hava Pilot Tümgeneral Atilla Öztürk istifa dilekçelerini vererek izne ayrılmıştı. Hava Teknik Okullar Komutanı Tümgeneral Ziya Cemal Kadıoğlu'nun da istifa ettiği iddia ediliyor. Kara Kuvvetleri Komutanı olması beklenen Orgeneral Bekir Kalyoncu'nun durumunun da ayrı bir krize neden olduğu iddia ediliyor. Orgeneral Kalyoncu, Kara Kuvvetleri Komutanı olursa teamüllere göre 2015'te de Genelkurmay Başkanı olacak. Başbakan Tayyip Erdoğan ve AKP hükümetinin ise Kalyoncu'ya sıcak bakmadığı ifade ediliyor. Kalyoncu daha önce karargah evleri tertibiyle hedef alınmıştı. Yaşta istifalar dışında gündeme gelecek bir diğer problem de tutuklu komutanlar sorunu. Çeşitli davalarda tutuklu komutanlardan 15'inin dosyası bu şurada değerlendirilecek. Özel görevli mahkemelerde görülen Balyoz, Ergenekon, askeri casusluk gibi davalar nedeniyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 34 muvazzaf general amirali ve 240 subay astsubayı tutuklu bulunuyor.